Selam arkadaşlar. Bugün marketteki fırsat reyonundan aldığım birkaç ürünü size tanıtacağım arkadaşlar. Sadece cumartesi günleri yapılan bir indirim bu. Ben genelde o günleri çok takip ediyorum ve o fırsat ürünlerini kaçırmıyorum. Bakın böyle yeni çıkardıkları bir sarımsak doğrayıcı var. Onu aldım ben bugün. Onu size tanıtacağım. Ne şekilde çalıştığını. Şöyle bir doğrayıcım var. Bunlar çok çok kullanışlı. Ben 5 yıldır kullanıyorum arkadaşlar. Bunu size tanıtacağım. Bunu da fırsat ürünü olarak bugün aldım arkadaşlar. Yumurta dilimleyici biliyorsunuz herkes zaten kullanıyor. Onu birazcık daha değişiği. Onu tanıtacağım arkadaşlar. Şu saklama kaselerini fiyatlarından da bahsedeceğim. Kaç paraya aldığımın. Çok çok uygun aldım arkadaşlar. Yine böyle ihtiyacım olduğu için akrilik boyalar vardı klerans ürünlerinde. Onların klerans dediği indirim oluyor arkadaşlar. Kaçırmadım. Onları da aldım. Size hepsinden bahsedeceğim. İlk önce hemen doğrayıcımızdan başlayalım. Bunu ben de merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl çalışacak? Acaba verimli olacak mı? Burada şöyle bir şey var. Ambalajını yırtmadan aldığınız ürünleri uzun süre geri verme şansınız var. Kullandınız, memnun kalmadınız. Şöyle kutusuna koyup fişiyle beraber, fişini kesinlikle atmıyoruz aldığımız ürünlerin. Geri götürüp yenisini alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım sizinle beraber nasıl işe yarayacak bir ürüne benziyor. Çok değişik. Evet arkadaşlar, çok şirin ve güzel bir doğrayıcı arkadaşlar. Nasıl çalıştığını ben de bilmiyorum. Galiba evet, çözdüm. Sarımsağı buraya koyuyoruz ve bastırdığımız zaman tamamıyla şurada keskin bıçakları var arkadaşlar şurada. Tamamıyla sarımsağı doğruyor arkadaşlar. Uygulamalı olarak da size de göstereceğim bir gün yine. Şu anda diğer ürünlerimizi tanıtalım. Ve altta yine keskin bir bıçağı var arkadaşlar. Bence çok kullanışlı, çok şirin ve güzel bir şeye benziyor. Sarımsakları buraya koyuyoruz. Böyle kapatıyoruz. Bastırınca sarımsaklar tamamıyla doğranıyor. Şurada resminde gösterdiği gibi arkadaşlar. Çok şirin, bence çok hoş. Kullanışlı olursa da çok sevineceğim arkadaşlar. Şurada çekmecesi var. Orayı açmadık. Orayı da açalım. Nasıl çalıştığını bir görelim. Evet, çok şirin. Aa, süpermiş. Bütün doğranan sarımsaklar bu hazneye iniyor arkadaşlar şuraya. Buradan bastırdığınız zaman sarımsakları doğrayınca şurada görüyorsunuz bir bölme var ve sarımsaklar oraya iniyor. Oraya doğranınca oraya dökülüyor arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim.
Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel düşünmüşler. Çok kullanışlı, güzel bir sarımsak doğrayıcıya benziyor arkadaşlar. Çok da şirin. Çok çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu ürünümüzü yerine koyalım hemen. Şurada da gösteriyor zaten, resminde de gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel ve kullanışlı bir ürün. Deneyeceğim, kullanacağım ve memnun kalmazsam değiştirebiliyorum. Ama ben memnun kalacağımdan eminim. Videolarımda kullanırken size yine bu konu hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Ürünlerimi tek tek gösteriyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Evet, yumurta dilimleyicimiz var. Bundan şunun için şunu söyleyecektim arkadaşlar. Bunlardan her yerde var. Yalnız bunun bıçakları kullandıkça kendini yeniliyor arkadaşlar. Kesinlikle bozulmuyor, paslanmıyor. Bir bıçakları var arka tarafında. Kesinlikle o bıçakları hiçbir şekilde paslanmıyor ve bozulmuyor. Bunu ben evde devamlı kullanıyorum. Bugün bunu neden aldım? Ben genelde indirim ürünlerini takip ediyorum. Mesela Türkiye'ye tatile gelip gideceğim zaman ben başlıyorum böyle indirim ürünlerinden kaliteli, hoşuma giden ürünleri alıp kenara koyuyorum hediye götürmek için. Eğer bundan memnun kalırsam hediye olarak bir sürü kişiye götürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu ürünün fiyatı normalde reyon fiyatı ilk çıktığı zaman bu yeni bir üretim 10 dolara satılıyordu. Ben bunu inanır mısınız 2 dolara aldım bugün. O Clarence reyonundan, fırsat reyonuydu, fırsat günüydü bugün ve çok çok güzel. Fırsat günlerini ben kesinlikle kaçırmıyorum arkadaşlar. 50 sente aldım ben bunu. Normalde 4,5 dolara satılıyor markette arkadaşlar. Buranın en büyük marketi Walmart. Biz de devamlı oradan alışveriş yapıyoruz. Ve kesinlikle indirim günlerini ben kaçırmıyorum. Pandemiden dolayı uzun süre takip edemediğim zamanlar da oldu arkadaşlar. Şöyle küçük ürünleri de göstereyim, sonra doğrayıcıma geçeceğim. Bakın arkadaşlar, bunlar akrilik bir boya. Çok çok kaliteli. Bunlar normalde tanesi 3-4 dolara satılıyordu. Ben şu üçüne, 3 kırmızıya ihtiyacımız var. Geri dönüşüm evde eskiyen bir mobilyamızı boyayacağız. Onu da boyarken sizinle yine paylaşacağım. Şu akrilik boyaların üçüne birden sadece 50 sent verdim arkadaşlar. 50 sent, yani 1 dolar bile değil. Normalde 3,5 dolar şunlar. Normalde satılıyor arkadaşlar ve çok kaliteli, kaliteli yani boyalar. Çok çok memnunum ben bunlardan. Devamlı alıyorum arkadaşlar. Onları da göstereyim. Evet, yemeklerimizde çok basit gibi görünen bir kürdan diyeceksiniz. Her yerde var. Evet, doğrudur, her yerde bu kürdanlardan var. Ama bunun gibisi yok. Çok sağlıklı, farklı bir sistem. Restoranlarda kullanılan bir kürdan. Böyle sandviçlerde kullanılıyor, yemeklerde kullanılıyor. Ben bunu neden aldım arkadaşlar?
5 dolara satılıyordu ve bugün sadece bugün özel 50 sente koymuşlar. Ben de sürekli kullanıyorum. Neden almayayım dedim. Bir ürün olarak da bunu aldım arkadaşlar. Fırsat ürünü. Evet. Gelelim diğer ürünlerimizden salata kasemize. Arkadaşlar 8 dolara satılıyor. Tupper'ın hani ürünleri çok meşhur, Türkiye'de deniliyor ya. Hani çok meşhur, çok pahalıya satılıyor. Ondan bile çok çok daha kaliteli bir ürün bu. Saklama kabı gibi gözüküyor. Salata kasesi bunlar. İçini ben de henüz açmadım. Sizinle beraber açacağım. Kaç parça olduğuna beraber bakacağız. 4 parça gibi gözüküyor arkadaşlar. 8 dolardı. Ben bunu sadece 3 dolara aldım bugün. Fırsat reyonundan arkadaşlar. Hemen açalım beraber. Çok kullanışlı. Şöyle açalım. Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle koyalım. Evet, en büyük kasemizin kapağı var görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, tam 4 parça. Evet, bunlar genelde kuru yemişlik olarak kullanılıyor. Çerezlik arkadaşlar. Ve inanın çok çok kaliteli. Kesinlikle çizilmiyor. Makineye koyabiliyorsunuz. Buradaki bütün plastikler çok fazla kullanıldığı için plastik ürünler makinede yıkanabiliyor arkadaşlar. Ve gerçekten çok kullanışlı. Ben buranın ürünlerinden çok memnunum. İşte Tupper'ın o yemek kapları var ya, inanın onlardan çok çok daha kaliteli üretiliyor. Bu Amerika'nın kendi üretimi zaten. Markası da şurada göstereyim arkadaşlar. Mainstays diye bir markadır bu. Kesinlikle Amerika'nın ürünü. Bir yerde, herhangi bir yerde görürseniz de almak isterseniz Türkiye'de de bazı modelleri gidiyor. İndirimlerini yakalarsanız kesinlikle alın derim. Çok çok güzel bir ürün. Bakın şöyle. Çok güzel salata kasesi. Salata yapabilirsiniz. Herhangi bir un karıştırabilirsiniz. Yani ne amaçla kullanmak istiyorsanız her şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle çerezlikleri de var. Evet, bu da çok çok indirimde olduğu için ben bundan aldım. Çünkü devamlı kullanıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde fırsatları kaçırmıyorum. Evet, gelelim en güzel ürünümüze. Arkadaşlar bu doğrayıcıyı ben tam 5 yıldır kullanıyorum. Diyeceksiniz ki neden aldın? Çünkü ben bunu şu an annem için aldım. Ve hatta diğer kardeşlerime de almak için fırsat reyonlarını devamlı kontrol edeceğim. Arkadaşlar bu ürün normalde 40 dolara satılıyor, 45 dolara satılıyor. Ve şu anda indirim reyonundan ben bunu sadece 10 dolara aldım arkadaşlar. Ben kendime aldığım zaman indirimden 20 dolara almıştım. 47 dolardı. Ve şu anda görüyorsunuz çok çok güzel bir ürün ve çok ucuza aldım. Bunun Türkiye'deki doğrayıcılardan bir farkı var arkadaşlar. Çok çeşitli modelleri var Türkiye'de. Ben de kullanıyordum. Şöyle üzerine basıyorsunuz basıyorsunuz, o şekilde çalışıyor. Ben farklı modellerin, farklı markaların çok kullandım. Hatta geçenlerde anneme bir tane daha aldık. Hiç memnun kalmadı. İsmini söylememe de gerek yok. Aslında söylemek de lazım. Arzum'unkini almıştım. İyi de bir paraya aldık ama hiçbir şekilde işine yaramadı. Bu çok kullanışlı. Bunu kullanmasını istediğim için hemen açmak için bıçağımı alayım.
Evet arkadaşlar, bu ürün Hamilton Beach diye bir marka arkadaşlar. Buradaki bütün ben ürünlerimi genelde bu markadan alıyorum. Küçük mutfak aletlerini, mutfak gereçleri. Şu marka çok çok iyi. Hamilton Beach diye bir marka arkadaşlar. Kesinlikle o kadar memnunum ki hiçbir şey olmuyor ürünlerine. Ben devamlı kullanıyorum. Bunu açacağım, sonra kontrol edeceğim. Herhangi bir şey var mı yok mu? O şekilde saklayacağım arkadaşlar. Hediye de olsa içini kontrol edip üründe herhangi bir arıza varsa zaten geri alıyorlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde herhangi bir sorun olmuyor. Burada kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Açıp bakıyorsunuz, her dilde var. Türkçe yok ama artık telefonlarda her türlü imkan var çevirmek için. Gerek yok zaten, bu kitapçığına inanın hiç gerek yok. Çünkü çok kullanışlı bir ürün. O kadar sağlam ambalaj yapıyorlar ki arkadaşlar. Çıkartalım bakalım. Şöyle bütün çıkartmamız gerekiyor yırtmadan. Çünkü ambalajını yırtmamamız gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş çıkartalım. Acele etmeden. Evet. Size ürünün tamamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Ürünümüzü şöyle açalım. O kadar kullanışlı ki ben çok çok memnunum arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir ürün kullanmanızı tavsiye ederim. Diyeceksiniz ki biz nereden bulacağız? Bu tarz modelleri alın diyeceğim ben size arkadaşlar. Onun için bunu açıyorum. Bu modeller, yani doğrayıcı kullanacaksanız bu modelleri kullanın. Yani bu şekilde olanları. Şöyle kapağını açıyorsunuz arkadaşlar. Burada bıçağı, çok keskin bir bıçağı var. Yıkarken de elimize çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok müthiş bir şekilde doğruyor. Çizilmesin diye içine korumalık koymuşlar. Ben hemen yerine koyuyorum arkadaşlar. Çok kullanışı o kadar basit ki. Şöyle kapağını kapatıyorsunuz. Hiç zorlanmadan düğmesine basıyorsunuz. Ve şu anda elektriğe takmıyorum. Çok basit bir şekilde istediğiniz kadar ince, istediğiniz kadar kalın. Onun ebatını, büyüklüğünü siz karar veriyorsunuz. Ve kesinlikle istediğiniz şekilde doğruyorsunuz. İster yemeklik, ister salatalık şeklinde. Yani ne şekilde istiyorsanız kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem bir hızlı düğmesi var, bir de yavaş var. O sizin kullanma neye doğrayacağınıza bağlı. İstediğiniz şekilde o şekilde doğrayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok çok kullanışlı bir ürün. Ben çok memnunum arkadaşlar. Böyle bir ürüne herkesin sahip olmasını isterim. Ben gene de hediyeliklerimi Türkiye'ye gitmeden, memlekete gitmeden <laughs> yavaş yavaş alıp kenarlara yığıyorum arkadaşlar. Fırsat reyonlarını asla kaçırmıyorum. Neden kaçıralım ki arkadaşlar? 40 dolar buna 47 dolar niye vereyim ben? Şu anda 10 dolar alacağım bir ürün. Fırsat günlerinde bana mesaj geliyor. Devamlı alışveriş yaptığımız için o marketten. Oradan bize devamlı mesaj geliyor. Şu ürünler bugün fırsat reyonunda, clearance diyorlar indirim reyonuna. Orada lütfen eğer alacaksanız gelin diye mesaj atıyorlar. Telefonlara sık sık mesaj geliyor arkadaşlar.
Ve gidip reyondan istediğimiz ürünü seçip alıyoruz arkadaşlar. Ben ürünümde herhangi bir şey yok. Ben koyacağım tekrar kutusunun içerisine ve hediyeliğimi saklayacağım. Bunu annem için aldım. Evet arkadaşlar, özellikle şunu çok merak ediyorum. Kullanacağım arkadaşlar. Video çekerken sarımsak ezici olarak bunu doğrayıcı olarak kullanıp size bunu tekrar göstereceğim arkadaşlar. Sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımızın herkes çok emek veriyor. Çok emek vererek videolar hazırlayan arkadaşlarımız var. Lütfen birbirimize saygılı olalım. Videolara girip sadece mesaj bırakıp lütfen çıkmayalım. Ben özellikle bütün videoları sonuna kadar izliyorum. Çünkü insanlar uğraşıyor, emek veriyorlar. Ben hepsine saygı duyuyorum. Lütfen arkadaşlar, bazen 2 dakikalık bir videoya bile sadece yorum için girip çıkanlar var. Bazı videolarımız uzun oluyor tabii ki. Sıkılıyorsanız hiç izlemeyin ama girip bir mesaj bırakıp da çıkmayın lütfen arkadaşlar. Emeğe saygı gösterelim. Bütün arkadaşlarımız için, bütün herkes için geçerli. Ben kendim için söylemiyorum arkadaşlar. Lütfen birbirimize daha saygılı olalım. Birbirimizi kollayalım. Saygı çerçevesinde bir şeyler yapmaya çalışıyor herkes. Bu zor dönemde birbirimize sahip çıkalım arkadaşlar. Tanıtacağım ürünler bunlar arkadaşlar. Farklı ürünler de tanıtacağım size. Şu anda bugünkü fırsat reyonundan aldığım ürünler bunlar arkadaşlar. Amerika hakkında, buradaki alışveriş hakkında merak ettiklerinizi bana mesaj atıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Farklı ürünleri de yine tanıtacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.